Arkadaşlar yakın arkadaş ortamımızda bir karakter var. Asla böyle biri doğmadı. Yok yani böyle biri. Ee, kendisi güvenlik görevlisi ve ve sürekli o Emre Bey hayırdır diye konuşuyor. Biz buna çok gülüyoruz. Sessiz sedasız dur demek kolay değil. Ardından ağlasam da ne değil. İstanbul buna şahit olsun. Sözlerim gerçek, özlerim sen çek. Git ama bir gün dönünce seni yazdığın mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğin mesajları okumadan atacakmış. Dönüp özür diler. Burada bir şey, bir şarkı söylüyorum. Aman Allah'ım. Kara göründü. Ah bu da dürbün. Komik olmayan bir şaka yap. Cemre bile gülmesin ama sen çok gül. Aa.